Merhabalar. Şimdi asıl bütün bu tasarımlara vesile olan, yani defterlere, tasarımlara vesile olan konuya girmek istiyorum. Yani aslında bütün olay Umbria denilen o rüyasal yerden başlıyor. Floransa'nın doğusu diyeyim, daha kolay olsun bilmeyenler için. Yani aslında orayla yazılmış orijinal defter bunun öncüsü olan bir defterdi. Amerika'da kaybolmuştu. Bu aslında Floransa'yı da içeriyor. Hatta direkt pizza sayfası çıktı. Bak şanslıyız şu an, zamandan kazandık. Ee, yani burada Toskana ve Umbria bölgesini içeriyor bu defter. Ee, yaklaşık işte üç yüz yetmiş dokuz yer, üç yüz altmış beş artı on iki hafta. Bunun tabi yani şey, e, takvim şekilleri de var. Ben çok yazdım Umbria ve Toskana ile ilgili. Şimdi Dream within a Dream, asıl Umbria'ya geçelim. Yani bu muazzam memleket için ö-, tasarlanmış aslında. Evet, iki tane defterim olacak. Ha, tamam. İkincisi de hazır aslında. Dur şurada hemen zaman kaybetmeden. Wow. Evet. Very beginning. Ya şimdi asıl olayın orijinine gideceğim. Ben bunu yani Umbria Toskana tasarımlarını ilk yaptığımda buradan yazıyordum. Gördüğünüz gibi bu tamamen hieroglif gibi. Buradan mesela Allerona yazıyor. Burada direkt elma gördüğünüz yapraklar, işte şu diamond E harfi, bu tilki R harfi, bu şekilde üşenmeden yazmışım ve çok güzel sayfalar, bak göreceksiniz şey gibi yani pure art yani. Ee, Assisi ünlü yer, milyonlarca turist alan yer. Bak burası çok güzel. Arı, arı da var yani burada. B harfi olması lazım. Bak arı peteği ile beraber uçurtmada uçan adam var. Baski yazıyor burada. Yani arı ve peteği B harfi, elma Apple A, fare Suri S oluyor. Evet bak bu sayfa özellikle çok güzel. Yani tam kapak olması gereken sayfa. Bastia Umbra yazıyor burada. İşte bu, bu kadar orijinal sayfalardan Küçük Prens'in hikayesine benzedi. Yani bu, bu kadar alımlı sayfalardan yani daha da Ee, mesela burada Caglie nel Umbria yazıyor. Evet. Bölgenin ismini de yazıyor. İşte İtalya yeşil, İtalya'nın yeşil kalbi. Il Cuore Verde d'Italia burada yani. Umbria. Gördüğünüz gibi her sayfa için saatlerce uğraşmışız. Yani Umbria'daki her kasabayı içeren şey bu. Yani bir çalışma. Ee, burada da zaten ya tamamen yine Umbria'ya adanmış. Sadece Umbria'ya adanmış bir defterim daha var. Bu ortalarına denk geldi tabii şu taraf. Ha bak gördüğünüz gibi çok sayıda güvercin var. Burası Assisi sayfası. Assisi bizim Kuşadası gibi güvercinlerle ilgili bir memleket. Ama belki Kuşadası'nın on katı turist alıyor. Bir de nitelikli turist alıyor yani. Öyle sıradan turist de değil. Allerona, Amelia, Assisi yine, Alviano, Attigliano, Alviano. Evet, Baski tekrar. Bastia, Umbra. Valle di Nera. Bu ters yönden yazılmışlar var çünkü bu elliye kadar gidip tekrar ediyor. Val Fabrica. Evet, bu, bu, bu yönde Bettona, bu yönde Um-, Umbertide. Tuoro sul Trasimeno. Evet, İtalya Yarımadası'nın en büyük gölünü kastediyor. Bevagna. Ya bak burada da üç farklı yöntemle yazılmış sayıları görüyorsunuz. yüz yetmiş dört yazıyor her üçünde de. Ama buradaki kalemin dikkatinizi çekelim. Nobel ödülü alan insanların Nobel ödülündeki gibi sürekli renk değiştiren bir yazı çeşidi yani. Çok renkli bir kurşun kalem düşünün. Öyle kalemler var, satılıyor yani. Bütün renkleri içinde barındıran, bütün renkleri karıştıran gökkuşağı, gökkuşağı yazı yani bu aslında tam olarak. Gökkuşağı yazı. Todi. Todi de bayağı ünlüdür bu arada. Ee, bu arada şu biraz önce gösterdiğim defterde de bildiğiniz canlı balıklar var. Bu buraya yapışmış balıkları bayağı pahalıya aldım şeyde, Galatasaray Meydanı'nda, İstanbul'da. Ee, bak burada da var benzeri balıklar. Porto Azzurro. Bak burada da var balıklar. Ya bu, bu tasarımlar aslında biraz pahalıya da patladı. Positano. Yani öyle ucuz tasarım değil bunlar. Kolay da değil. Oturup asırlarca yazıyorsunuz. Yukarıda Kur'an-ı Kerim yazısı da var. Yasin suresi. seksen üç ayeti de var aslında.
İlginç. Buna ilgi duyanlar da oluyor tabii. Özellikle bu sayfaları güzel yazmışım vallahi. Ha, burada da çok beğenilen bir yazı var. Sen yüreğindeki sen yüreğindeki ışığı söndürme, başkaları eleştiriyor diye, içindeki üretme aşkını öldürme, neden olmuyor diye. E, olumsuz eleştirileri yapanlar yapanlar dikkate al ama onlara takılma. Güzellikleri görenleri bul ki ümitsizliğe kapılıp yıkılma.